Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG'nin Minecraft olan çakmasını göstereceğim. Arkadaşlar oynayacağız. İlk önce oyuna girdiğinizde böyle bir şey çıkıyor. Şurada adam seçme var. Ben burada polis seçeyim. Burada oyun gösteriyor size. Burada başlıyorsunuz ve burası çıkıyor. Burada bekliyoruz. Arkadaşlar bir saniye iki saniye bekliyoruz. Evet, açıldı. İlk önce böyle bir yerdeyiz. Şöyle. Hiçbir şeyimiz yok. Şöyle. Ben nerede? Oha abiciğim. Böyle uçaktasınız. Ben direkt atladım. Püh. Niye atladım? Elim çarptı. Ha. Yerden buluyoruz ama biz. Bu onda evleri yok. Hemen yelek ve kafasına taktik şey bulduk adam. Bak bam. Oğlum adam bizi uçurdu. El var, el var. Gel. Gel lan. Oğlum ağzına bir tane koyarım. Evet arkadaşlar bir tane. Lan PUBG gel buraya PUBG. Adam arkamızda PUBG. Senin ağzına tükürmedim. Sen naneyi yedin oğlum. Sen naneyi yedin. Sen naneyi yedin. Böyle yumruğu. Tamam mı lan? Bilmişim ne yapayım. Sen siz. Aa, öldürmüş adam. İh, yazık. Yeni kask aldık. İh, ih. Lan lan oğlum tekli bulduk ya. Tekli şov yaptık arkadaşlar. Tekliyle kimse alamaz. Lan silah ya duvarmış. Aha. Aha gördüm. Aha da gördüm. Arkadaşlar bundan sadece çatıları çıktım. Aa, ya aldı ya. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar yeniden başladım. Yani oğlum bak şuradan bak. Kaç 1 2 3. Ya abi ben niye atlıyorum ya?
Evet arkadaşlar, tam abicim selamun aleyküm.
Aleyküm selam koçum.
Abi sen ne yapıyorsun?
Tamam lan.
Ölürsün abi böyle ya. Adam öldü. Abi senin cenazene geleceğim. Aha. Mermisi. Buraya saklanabiliriz. Güzel ha ama saklanmayacağım. Aha, anda yordum. Seni ben döveceğim. Sıkma lan. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, kanalıma abone oldum. Bildirimleri